Yorumlara yazdığınız mekanları deniyorum. Sanırım mekan burası. Pastrami smash'mış. Pastrami alıyorum. Bir tane de smash burger alacağım. Burada hazırlanıyor.
Toplam dokuz yüz seksen T L tuttu, size aşağıda abone olun. Ben de koşarak eve gidiyorum.
Geldim. Vallahi güzel duruyor. Hemen bir kutuları açalım. Oo, hamburger çıktı. Hamburger smash. Smash burger severim. Tipi şöyle. Hemen bir hamburgeri deneyerek başlıyorum. İki hamburger köftesi var. Soğan, cheddar falan. Oo, bayağı iyiymiş. Hatta çok iyiymiş. Çok başarılı hamburger. Aa bak, patateste çok önemli bir detay var. Patates kabukları ile birlikte kızartmışlar. Bunu herkes yapmıyor. Ben böyle çok daha fazla seviyorum. Bir de bu ne sosuymuş bakayım. Hamburgerciyi iyi yapacak detaylardan biri. Barbekü sos ama kendileri yapmışlar. Ve çok güzel yapmışlar. Aşırı güzel sosu. Bayağı iyi bir yermiş burası be. Bir de böyle bir sos var. Aa, Big Mac sosunun aynısı. Nasıl yaptınız lan? Çok iyi. Ve işte pastrami. Dıdın dın dıdın. Pastrami şöyle iki parçada geliyor. Fena da koymamışlar. Çok severim. Hemen deniyorum. Çok başarılı. Pastrami bazen böyle kuru olabiliyor. Sadece ekmek ve pastrami olup bu kadar yenilebilir olması efsane. Oğlum ben bu zamana kadar nasıl bilememişim burayı? Aşırı iyiymiş. Hamburger de çok ekstra, pastrami de çok ekstra, patates de çok güzel. Sonuç olarak hamburger gerçekten sosuyla, etiyle ve hamburger ekmeğiyle çok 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 güzel. Genelde pastrami bu tarz böyle yenilebilir olmuyor. Ayrıca sosları da kendi yapması çok hoşuma gitti. Vallahi ben buraya giderim.